Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir challenge yapacağız. Challenge'ımızın adı çiğköfte challenge. İki tane aldım. Ee, ben bitireceğimi düşünmüyorum. Başlamak, başlamak isterim. Kronometremiz yok. Şey yapmadım. Zamana karşı değil. İsterseniz başlayalım ben. Biraz terledim, gidip aldım falan. Uzakta bizim mekan şey. Başlayalım isterseniz. Bir, iki, üç. Acı da. Ben şimdiden doydum ben. Çok acı vallahi. Adam dedi acı falan değil dedi, yani fazla acı dedi. Adam acı koymuş bir de.
Yok ben yemeyeceğim ya. Arkadaşlar iki çiğ köfteye başaramadım çünkü bayağı bir doydum. Öyle bizim çiğköfte ya normal değil yani, bayağı büyük, şöyle küçük göz, göz, gözükebilir. Adam bayağı koyuyor yani. Başaramadık. Yiyemem ben mesela. Zaten yiyemem. Bir videomuzun sonuna geldik. Küçük oldu yani. Fazla böyle uzun falan olmadı. Yapmak istedim. Bazıları beş bak. Mesela on beş dakikalık bir video. yedi dakikasını konuşuyor abi. yedi dakikada yemek yok. sekiz dakikada yemek. yedi dakika konuşmak benim canımı sıkıyor böyle izliyorum. Ee, bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.